Türkiye'nin bir numarası Number One TV ekranındaki birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Süper konumuz Gülşah Dilek'le birlikte. Gülşah'ın hemen tekrardan arkadaşlar web adresini hatırlatalım. www.gülşahdilek.com'dan ona ulaşabilirsiniz ama bu arada biz kendi maillerimizi de hatırlatalım. Her seferinde program sonuna bırakıyoruz aslında.
Evet.
zeynepkaracan@numberone.com.tr.
kemal@numberone.com.tr bize bu adreslerden ulaşabiliyorsunuz efendim. Ki keza da mailleri de gelmeye başladı.
Evet.
Çok mailler alıyoruz ama biz daha yer vermiyoruz.
Ama bizler kesinlikle okuyup cevap veriyoruz arkadaşlar.
Cevap veriyoruz. Buna inanabilirsiniz arkadaşlar. Müsterih olunuz diyoruz. Ve sevgili Gülşah'a geçmek istiyorum ben. Gülşah, şimdi dünya starlarıyla birliktesin şu anda. Yani soluma baktığımda efendime söyleyeyim Kylie Minogue olsun.
<laughs> Neler hissediyorsun diye.
Efendim böyle Tom Cruise böyle yanar dönerli bir şekilde üstünde.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Tsunami'lerden bahsettik. Tsunami'ler var. Pink var. Ne bileyim bir örümcek adam var. Uma Thurman var. Ne düşünüyorsun yani Avea On Air, Global Avea On Air gördüğün gibi.
Bir de ben varım işte. Nasıl yakıştık mı, iyi mi yani? Süper, şahane.
Böyle bir programdasın. Ne düşünüyorsun programımız hakkında?
Gurur duydum kendimle. Şu an dünya starlarıyla birlikte ekranlarda boy göstermek hakikaten çok hoş ve sizlerle iyi ki buradayım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok mersi. Çok mersi. Sağ olun.
Peki albüme kaç tane klip çekmeyi düşünüyorsun? Çünkü genelde artık son zamanlarda hani önceden bir klip yapılırdı, hadi iki klip yapılırdı. Artık en az 5-6 tane klip yapılıyor albümlere.
İşte maalesef ama yapmak zorundayız, yapmak durumundayız.
Hı hı.
Toplum olarak her şeyi o kadar çabuk tüketiyoruz ki klip dediğin nedir ki yani birinci ayda eskimiş oluyor, evet.
Hı hı. Evet. Sıkılıyor insanlar. Evet.
Mecburen çekeceğiz inşallah. Şimdi ikinci klip bu dinlediğimiz şarkıya düşünüyorum.
Hı hı. Hakikaten güzel bir parça.
Bakalım.
Number One TV izleyicileri.
Böyle akılda kalıyor ya devamlı.
Evet.
Mesela bizim de burada ikinci defa
Evet, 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 evet.
Duya duya.
dönüşü ve devamlı böyle hep ritmik pop fantaziydi değil mi?
Fantazi. Evet, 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 evet.
Yanlış olmasın. Evet. Bayağı inşallah başarılı da olacak. Cuma günü biz de vesile olacağız.
İnşallah, inşallah.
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 Güzel bir kliple devam edelim diyorum ben.
Edelim.
Kim gelsin?
Alper gelsin.
Alper Efendi gelecek efendim. Alper gelecek, sabaha da ekleyecek. Ondan sonra biz Avea On Air'da hareketli bir şekilde efendim oyna oyna programın sonuna doğru geleceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Avea On Air'da kalın. Number One TV ekranlarında kalın efendim.